O zaman başla İstanbul klasiği olsun. Benim değerli kardeşlerim var. İstanbul Küçükçekmece'de Mehmet Akif Ersoy Kalp ve Damar Hastanesi'nde görevli Emre Baba, Samet Baba, Mehmet Baba'ya özel nohut dürümü yapıyoruz. Gaziantep'ten selam olsun değerli kardeşlerime. Azra Hanım, Azra Hanım'dan özel nohut dürümü baba. Bak hele bak, bak, bak.
Aşkın ince bir yolmuş, üstü dikenle dolmuş.
Hele bak, bak, bak.
Geç kalmışım bu yolda, gelip geçenler olmuş.
Hele bak, bak, bak.
Aşkın ince bir yolmuş, üstü dikenle dolmuş.
Adam! Azra Hanım'dan İstanbul'a özel selam olsun.
Geç kalmışım bu yolda, gelip geçenler olmuş.
Sağlıkçı kardeşlerime, Kalp ve Damar Hastanesi.
Can işte canan hani, dert işte derman hani.
Özel yapıyoruz ve kardeşlerime. Gel, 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 sarı kızı çek.
Bomboş.
Çek de bir İstanbul klasiği olsun baba.
Can işte canan hani, dert işte derman hani.
De bakayım baba. Evet, özel yapıyoruz. Arkadaşlarıma, değerli kardeşlerime selam olsun. Bir Gaziantep klasiği. Yeriyorum Mehmet Baba, Emre Baba, Samet Baba, sen de yandın ha baba. Kapat!